Çocukken etrafımızdaki dünyayı hiç anlamazdık. Büyüyünce çok şey anlarız ama genelde herkesin anladığı şeyleri. Yani dünya görüşümüz çoğunlukla sosyal kanıt denen şeyden etkilenir. Mesela 25 yaşında biri için başarı ne demek? Hızlı araba. Hayatlarını koşturarak geçirdiklerini görecek kadar bilgeler. Umarım bu video size yardımcı olur. Benzer videoları kaçırmamak için abone olmayı düşünün. 13-14 yaşlarında film ve TV izlemeyi bıraktım. TV'nin insanı saatlerce oturtan bir şey olduğunu düşünüyorum. Çok şey yap, çok oku, mümkün olduğunca çok şeye hayır de. Bunların nedeni hayatın kısa olduğunu anlamam. En büyük pişmanlık 65 yaşında olup buna inanmamaktır. Ne demek istediğimi anladın. 70 yaşında hayatına baktığında ve ne yaptığını düşündüğünde kendine ve diğer 65'liklere bakıp 600 yıllık bir ömür yaşadıklarını düşünürsen bu ilk kez değil. İlk kez değil, ikinci kez, üçüncü kez, 12. kez, 20. kez. Muhasebede öğrendik ki pazardan 5 dolara elma alıp 5 dolarda ulaşıma harcarsanız elmaları 5 dolara almış olmazsınız. Elmaları 10 dolara almış olursunuz. Mantıklı değil mi? Elmaları 10 dolara almış olursun. Mantıklı değil mi? Şimdi bu anlayışla 24 saat mitini düşünelim. Bir gün. Günde 8 saat uyursunuz. Uyurken bilinçsizsiniz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. İşe gider, dinlenir, yemek yapar, yer, sohbet eder ve başka şeyler yaparsınız. Hayatın özü olan üretkenlik açısından günde sadece 8 saat verimlisiniz. Evet, günde 8 saat ve size üzücü bir haberim var. 8 saat boyunca üretken değilsiniz. Muhtemelen sadece 3 saat üretkensiniz. Zamanı iyi kullanmıyorsanız. Bir çalışmaya göre ortalama bir satışçı günde sadece 90 dakika üretken. Nasıl olur diyorsanız, Nielsen Başkan Yardımcısı Peter Katzengrist'in raporuna bakın.
Nielsen'e göre Amerikalılar günde ortalama 11 saat medya tüketiyor. Peki, bütün bunlar bize ne anlatıyor? Çok basit. Önemli şeylere harcadığımız saat az ve üretken işlere az zaman ayırdığımız için günlerimizde çok saat olmuyor. Ama dünyanın en üretken insanı olsanız bile uyku, yemek ve biraz sosyalleşme yine de zamanın yarısından fazlasını alır. Diyelim ki üretkensiniz. Her gün kullanabileceğiniz 7 saatiniz var demektir. 70 yaşında 7 saat öyle hızlı geçer ki 20. yaş gününüzün geçen hafta sonu olduğunu sanırsınız. İnsanlar yapmaları gerekenleri yapmak için hala çok zamanları olduğunu düşünüyor. Gerçek bunun tam tersi. Hiçbir şey yapmaya vaktiniz yok. Zaman yok. Boşa harcayacak zamanınız yok. Hedeflerinizin peşinden koşmaya başlayamazsınız. Zamanınız olmadığı için gelecek ay işinize başlayamazsınız. Çoğu insan 20'lerinde hala zamanı olduğunu düşünüp 40'larında olmadığını fark eder. Az başarısızlık yaşarlar. Bakın, iş dünyasına tam olarak girdiğimde 11 yıl önce sadece 21 yaşındaydım. Bekardım ve özgürdüm. Bugüne hızlıca gelelim. Şimdi bir iş kursam, 11 yıl öncesine göre daha dikkatli olmalıyım. Bu videoyu 45 yaşında izliyorsanız, sizi yıldırmak için söylemiyorum. Bu video sizi cesaretlendirmek için, çünkü 45'te hayat 67'den daha kolay. Bu bölümdeki mesajım şu: hayatınızda ne yapmak istiyorsanız, 75 yaşında başlamadığınıza pişman olabilirsiniz. Ama ışık hızından daha hızlı yapabilirsiniz. Mark Twain, yaptığınız değil, yapmadığınız şeyler sizi hayal kırıklığına uğratacak. Güvenli limanı terk edin, yelken açın, rüzgarı yakalayın, keşfedin ve hayal edin. Riskli şeylerin pişmanlık getireceğini düşünürüz ama gerçek tam tersidir. Gençken risk almazsanız, ileride eylemsizliğinize pişman olacaksınız. Evet, hayallerinizi kovalarsanız başarısız olup aptal görünebilirsiniz ama bu geçici bir durumdur. Aslında başarısızlıktan birkaç ay sonra cesaretinizle gurur duyacaksınız. Bunu deneyimime dayanarak söylüyorum.
İş dünyasında bir yıldan fazla başarısız olduktan sonra toparlandım ve bununla gurur duyuyorum. İnsanların başarısızlıklar yaşadığını gördüm ve tanıdığım herkes gurur duydu. Bu gururu hala hissediyorum. Yani büyük şeyler deneyip başarısız olursanız, savaşta bacaklarını kaybeden bir asker gibi olursunuz. Bu adam engelli olsa da herkesin korktuğu ölümle yüzleştiği için her sivilden daha başarılıdır. Biri bana soracak. Peki ya o asker savaş meydanında ölürse? O hala dünyadaki herhangi bir sivilden daha onurlu çünkü hayat sadece yaşamak değil. Hiçbir şey için yaşayan yaşamıyor, bir şey için ölen ise yaşıyor. Umarım bunu asla unutmazsın. Çoğu insan ilk 50 yıl sıradan yaşar, sonra ömür boyu pişman olur. Tek bir hayatın olması büyük işler yapmana ilham vermeli. Ölümlü olduğun gerçeği seni cesur olmaya teşvik etmeli. İster rahat ol, ister mücadele et. Asla pişman olmayacaksın. Umarım bunu asla unutmazsın. Tek bir hayatın olması büyük işler yapmana ilham vermeli. Ölümlü olduğun gerçeği seni büyük işler yapmaya teşvik etmeli. Ölümlü olduğun gerçeği seni büyük işler yapmaya teşvik etmeli. Ölümlü olduğun gerçeği sana büyük işler yapmak için ilham vermeli. Ölümlü olduğun gerçeği sana büyük işler yapmak için ilham vermeli. Ölümlü olduğunuz gerçeği hayatınızda büyük işler yapmanız için ilham kaynağı olmalı. Ölümlü olduğunuz gerçeği hayatınızda büyük işler yapmanız için ilham kaynağı olmalı. Ölümlü olduğunuz gerçeği hayatınızda büyük işler yapmanız için ilham kaynağı olmalı. Neden sıkı mücadele etmiyorsun? Ne yapacaksın? Öleceksin. Anlamlı ilişkiler kuran insanların sadece para peşinde koşanlardan daha mutlu olduğu ortaya çıktı. Umarım beni anlıyorsunuzdur. İnan, fakirlikten nefret ederim ve onu yenmek için çok çalışmanı isterim. Ama lüks arabaların, saatlerin veya evlerin yaşamak için gerekli olduğuna da inanmam. Bunun yerine ilişkilere inanırım. Arkadaşlarımla vakit geçirmek için zaman ayırır, hatta seyahat ederim. Eşim ve çocuklarımla kaliteli zaman geçirmeye çalışırım. Parayı sevsem de iyi ilişkiler kurmaya önem veririm. Ne demek istediğimi anladın değil mi? İşte bu videonun özeti. Acele et, zamanın kısa. 80 yıl sandığın kadar uzun değil, küçük şeylere takılma. Büyük hayaller kur. Hayatına mal olsa da peşinden git ve anlamlı ilişkiler geliştir.
Sana başka bir ilginç video sunacağız. Ama önce bu videoyu beğenip paylaşırsan çok seviniriz. Aşağıdaki açıklama kutusuna göz at.